Evet arkadaşlar, bugün size polinomların x üzeri n eksi a ile bölümünden kalanı anlatacağız. Bunu matematikle bir şeyler öğrenebilmek için uğraşmamız gerekiyor. Uğraşıp yazarak çizerek öğrenebiliriz. Yazarak çizerek matematiğimizi ilerletebiliriz. Uğraşmadan hiçbir şey öğrenemeyiz arkadaşlar. X üzeri n eksi a ile bölümünden kalan x üzeri n eksi a eşittir 0'da eksi a'yı diğer tarafa atarsak artı a olarak geçer. X üzeri n eşittir a olur. Yani polinomda x üzeri n gördüğümüz yere a yazacağız. Örneğimizde px polinomunun x kare eksi 2 ile bölümünden kalan x kare eksi 2 ile bölümünden kalan x kare eksi 2'yi 0'a eşitliyoruz. Eksi 2 diğer tarafa geçiyor. Artı 2 olarak geçer. Artı 2 olarak geçtiği zaman x kare eşittir 2. Yani x kare gördüğümüz yere 2 yazacağız arkadaşlar. Bu polinomu x kareye göre düzenlersek x üzeri 4 x üzeri 4 x karenin karesidir. X üzeri 3 x kare çarpı x'tir. X kare eksi 7x artı 4. X kare gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman 4 çarpı 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 çarpı x. Yine x kare gördüğüm yere 2 yazıyorum. 5 çarpı 2 eksi 7x artı 4 eksi 7x eksi 6x eksi 13x yapar. 4'ün kare, 2'nin karesi 4. 4 kere 4 16. Burası 16. 5 kere 2 10. 16 eksi 10, 16 artı 10 26 artı 4 30 yapar arkadaşlar. Cevabımız eksi 13x artı 30 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde polinomunun x üzeri 3 artı 1 ile bölümünden kalan x üzeri 3 artı 1 ile bölümünden kalan x üzeri 3 artı 1'i 0'a eşitliyoruz. Artı 1 diğer tarafa eksi 1 olarak geçiyor. X üzeri 3 eşittir eksi 1. X üzeri 3 gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. X üzeri 6 x üzeri 3'ün karesidir. X üzeri 4 x üzeri 4 olmasını x üzeri 3'ü x ile çarpmamız lazım. Eksi 4x küp eksi artı 5x artı 7. X üzeri 3 gördüğümüz yer, yani buraya eksi 1 yazıyoruz. 2 çarpı eksi 1'in karesi 2 çarpı eksi 1 x eksi 4 çarpı x üzeri 3 gördüğümüz yere yine eksi 1 yazıyoruz. Eksi 1 artı 5x artı 7. Eksi 1'in çift kuvveti artı 1. 1 kere 2 2 yapar arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımı eksi 2 kere 1 2. X ile de çarparsak 2x.
Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 1 4 artı 5x artı 7. Eksi 2x artı 5x artı 3x yapar. 2 artı 4 6 artı 7 13. Yani 3x artı 13 yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde polinomunun x üzeri 5 artı 2 ile bölümünden kalan kaçtır? X üzeri 5 artı 2 ile bölümünden kalan x üzeri 5 artı 2'yi 0 eşitliyoruz. Artı 2'yi diğer tarafa atarsam eksi 2 olarak geçer. Eksi 2 olarak geçtiği için x üzeri 5 eşittir eksi 2. X üzeri 5 gördüğümüz yere eksi 2 yazacağız. Bunları x üzeri 5'e göre düzenlersek x üzeri 25, x üzeri 5'in 5. kuvveti 5 kere 5 25. X üzeri 20, x üzeri 5'in 4. kuvveti 5 kere 4 20. X üzeri 15, x üzeri 5'in 3. kuvveti 5 kere 3 15. X üzeri 6, x üzeri 5 çarpı x yapar eksi 7. X üzeri 5 gördüğümüz yere eksi 2. Yani şuranın yerine eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 üzeri 5. Eksi 2 üzeri 4. 3 çarpı eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 5 çarpı eksi 2 x. Eksi 7. Tek kuvvet olduğu için eksi olur. 2'nin 5. kuvveti 32'den eksi 32. Çift kuvvet artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. 2 üzeri 4 16. Tek kuvvet eksi. Artı ile eksinin çarpımı eksi. 2 üzeri 3 8. 8 kere 3 24. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 5 kere 2 10x. Eksi 7 artı 10x. Eksi 32, eksi 16, eksi 48, eksi 24 daha, eksi 72, eksi 7 daha, eksi 79. 10x eksi 79 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde polinomunun x kare eksi x eksi 1 ile bölümünden kalan, x kare eksi x eksi 1 ile bölümünden kalan, bunu sıfıra eşitliyoruz. X kare eksi x eksi 1 eşittir 0. X kare dışındaki tüm ifadeleri diğer tarafa atıyoruz. Eksi x diğer tarafa artı x, eksi 1 de diğer tarafa artı 1 olarak geçer. X kare eşittir eksi x diğer tarafa artı x olarak geçti. Eksi 1 de artı 1 olarak geçti. X kare eşittir x artı 1 oldu. Yani x kare gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız arkadaşlar. Bunu düzenlersek x kareye göre x üzeri 4 x karenin karesidir.
X üzeri 3 x kare çarpı x'tir. Artı 3x kare eksi 2x artı 5. X kare yerine x artı 1 yazarsak x artı 1'in karesi eksi 4 çarpı x artı 1. X artı 1 çarpı x artı 3 çarpı x artı 1 eksi 2x artı 5 yapar. X artı 1'in karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı x 2 katı, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2x artı ikincinin karesi 1. Burayı dağıttığımız zaman 4 ile x'in çarpımı 4x. 4x ile x artı 1'i çarparsam 4x ile x'in çarpımı 4x kare. Eksi ile artının çarpımı eksi 4x ile x'in çarpımı eksi 4 artı 3 kere x 3x 3 kere 1 3 eksi 2x artı 5. X kare gördüğümüz yerine yine x artı 1 yazıyoruz. 2x artı 1. Burada x kare yerine x artı 1 yazarsak burası da bu şekilde düzenlenir. Eksi 4x artı 3x eksi x eksi 2x daha eksi 3x artı 5. X artı 2x 3x yapar. Eksi 3x gider. 1 artı 1 2 artı 5 7. Burayı dağıttığımız zaman eksi 4x eksi 4. Burayı düzenlersek eksi 4 7 eksi 4 3 yapar. Eksi 4x artı 3 yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimde polinomunun x küp eksi x artı 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani ne ile bölümünden x küp eksi x kare artı 2 ile bölümünden kalan. Burada en büyük terim olan, derecesi en büyük olan 2, 3 olduğu için 3'ü burada bırakıp diğerlerini öbür tarafa atacağız. Eksi x kare diğer tarafa artı x kare olarak geçer. Artı 2 diğer tarafa eksi 2 olarak geçer. Yani x küp gördüğümüz yere x kare eksi 2 yazacağız. X üzeri 5 x üzeri 3 çarpı x karedir. X küp gördüm. X küp artı 2x kare artı 5x artı 2. X üzeri 3 yerine x eksi 2 yazarsak x eksi 2 çarpı x kare. Buraya x eksi 2 yazarsam eksi parantezinde x eksi 2 artı 2x kare artı 5x artı 2 olur arkadaşlar.
X ile x karenin çarpımı dağıtarak çarpıyoruz. X ile x karenin çarpımı x üzeri 3 eksi 2 ile x kareyi çarparsak eksi 2x kare. Burayı dağıttığımız zaman eksi x, eksi ile eksinin çarpımı artı 2 artı 2x kare artı 5x artı 2 olur. Eksi 2x kare artı 2x kare birbirini götürür. X küp gördüğümüz yere x kare eksi 2 yazarsak eksi x artı 2 artı 5x artı 2. Burayı düzenlersek x kare eksi x artı 5x artı 4 yapar. Eksi 2 artı 2 gider. Geride sadece artı 2. Yani x kare artı 4x artı 2 kalır arkadaşlar.
Açmayacağım.
Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 3, x eksi 3 ile bölümünden kalan 5 ise diyor x kare eksi 5x artı 6 ile bölümünden kalan kaçtır? Eğer ki bir polinom ikinci dereceden bir polinoma bölünüyorsa kalan birinci dereceden olması gerekir. En fazla birinci dereceden. Buna göre şunu çarpanlara ayırırsam bunu x çarpı x, x çarpı x. Burayı da çarpanlara ayırsam 3 kere 2 6. Şu ortanın sağlanması her ikisini eksi verirsem eksi 2x eksi 3x ortayı eksi 2x ile eksi 3x'i topladığımız zaman eksi 5x. Yani ortayı sağlar. O zaman bizim polinomumuz şu hale gelir. Px eşittir x eksi 3 çarpı x eksi 2 çarpı qx artı ax artı b. Burada x eksi 2 ile bölümünden kalan eksi 2 sıfıra eşitlediğim zaman x2 yani p2 kalan 3 olduğu için p2 3'tür. Burada x yerine 2 yazıyoruz. 2 yazdığımız zaman burası 2 eksi 2 sıfırdan buranın tamamı 0 olur. Burası olur 2a artı b. Sonuç 3. 2a artı b 3 olacak. Diğer kalan x eksi 3 ile bölümünden kalan x eksi 3'ü sıfıra eşitlersem eksi 3'ü bu tarafa attığım zaman x değeri 3 olur. Yani P3 değeri kalan 5 olduğu için P3 değeri 5'tir. X yerine 3 yazdığımız zaman yine burası 0 olur. Burada yazdığımız zaman 3a artı b eşittir 5 olur arkadaşlar. Buradan a'yı b'yi bulmamız lazım. Burada her iki taraf bunu eksiyle çarptığımız zaman eksi b artı b gider. Eksi 2a 3a a kalır. A eşittir eksi 3 artı 5 2. A değerini 2 olarak buluruz. Yerine koyduğumuz zaman burada yerine koyarsak 3 çarpı 2 artı b eşittir 5. 3 kere 2 6. 6'yı diğer tarafa attığım zaman b'yi eksi 1 olarak buluruz. O zaman kalan şurada a'sı 2 olduğu için 2x b'si 1 eksi 1. Kalan 2x eksi 1 olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her zamanki sloganımız olduğu gibi matematik kolaydır. Yeter ki uğraşalım. Eğer ki böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.